Herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Plague Inc'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm virüsü oynamıştık. Bu bölümde sizden gelen bir istek doğrultusunda Flight Club adlı virüsü oynayacağız. Virüs mü artık, ne bu? Türkçe karşılığı Uçuş Kulübü. Uçuş Kulübü adında hastalık mı olur? Ne kadar saçma. Açıklamayı hiç çevirmedim. Ne demek istiyor anlamadım da. Bir şeyleri kaçırmaya mı çalışıyoruz? Ne yapıyoruz anlayamadım ama neyse şöyle oyna diyelim. Aa, salgın türünü seçin diyor lan. Şöyle bakteri diyelim de kolay olsun. Neyse normal diyeceğim. Salgının adı. Salgının adı uçamayanlar. Evet, çok güzel bir salgın adı. Evet, şöyle başla diyelim direkt. Yeni bir bakteri oluşturdum falan filan. Bu bildiğimiz bakteri, yani bu salgın virüsü anlayamadım. Bu özelliği ne ki? Neyse dur. Hangi ülkede başlayalım? Amerika'da başlayalım ya. Amerika'da uçarız şöyle. Hop başlattık. Çok güzel. Uçamayanlar <laughs> Amerika ücretinde başlıyor falan filan. Virüsün amacı ne ki? Ben bilen varsa yorumlara yazsın. Normal bildiğimiz bakteri mi? Eğer öyleyse hayal kırıklığına uğrarım. Yani neden? Şu an bir kişiye yayıldık. Bu arada normal modda açtım. Zor modda büyük ihtimal kazanamazdık. Hemen şöyle havadan bir yayılalım. Uçamayanlar başarılı bir şekilde gelişti. Şöyle hızı da 2x alalım. Evet, 3, 4, 5. Uçamayanlar herkesi yok edecek. Yani virüsün mantığı ne hala çözebilmiş değilim ama. Gemiler yeni bir strateji teknolojisi konuşuluyor. Konuşabilsem bir de. Diyor ki suda diyor yalnızca geçmiş hastalıklar hayatta gelebilir diyor. Yani gemileri dezenfekte ediyorlarmış. Bunları patlat diyor, sana DNA verecek diyor. Tamam. Artık bir şeyler yapmamız lazım. Havadan gidemeyeceğiz. Karadan gideceğiz. Herhalde bu virüsün özelliği bu. Uçarak sağa sola gitmek. İyi de bu virüsle ne alakası var bunun yani? Bana ne üniversiteden, Allah Allah. Ver abi DNA ver. Yani ooo. Çok güzel. Bayağı bir DNA geldi. Hemen şöyle sudan yayılmayı alacağım da pek bir işe yaramayacak. O zaman ne yapalım? Bak bunu alsak işe yarar mı ki? Bak bir tane bundan alalım. Buna puan kalmadı. Tamam. İlaca direnç alalım. Hemen bak puan geldi. Yeteneklerden ilaca direnç. Daha sonra Yerden gitmeye çalışalım. Olmadı artık uçaktan bir şeyler yapacağız. Karayiplere tsunami vurdu. Vursun, ne yapayım yani. Uçamayanlar yayılmaya başlıyor. Uçamayanlar uçmaya çalışıyor falan. <laughs> Düşünsene haberde öyle bir şey var. Lan 4800 kişi ölmüş. Ben öldürmedim ki. Millet doğal afetlere falan gidiyor herhalde. Yoksa 4800 kişi şiddeti yok, ölümcüllüğü yok, bir şey yok. Nasıl öldüreceğim? Şunu da açalım. Bilim adamları ishal belirtisini anlamaya başladı. Bilim adamları ishal belirtisini anlamakta büyük bir ilerleme kaydetti. Bu sayede hastalık daha kolay tedavi edilebilecek. Hayır ya. Beni daha kolay tedavi edecekler. Hayır. Gemileri geliştirerek tekrar enfeksiyon sağla. Suyla yayılmanı yükseltmek ve uçamayanlar hastalığını gemilerle yeni temizleme tekniği karşı hayatta kalması ve tekrar ülkelerinde... Ne demek istiyor anlamadım. Bu şeyin amacı sanırsam gemilerden ve gemilerle alakalı, yani gemilerden yayılmamız zor. Uçakla alakalı olan şey havadan uçakla daha kolay yayılacağımızla alakalı bir şey herhalde. Falan filan. O daha deminki dediği şeyi anlayamadım. Bunu mu geliştirmemiz lazım? Ha, tamam, 17 puan onu geliştireceğiz. Okey. Uçamayanlar virüsü artık karadan gidebilecek. Uçamayanlar yüzlerce kişiye bulaşmıştı. Uçamayanlar gelişiyordu. Uçamayanlar artık uçabilecek mi? Ne diyorum ben ya? Bayağı hızlı bulaşmaya başladık bile. Bize yalnız biraz daha fazla puan lazım. Yoksa bu gidişte... Burada 2x'ti değil mi? Aynen, tamam. Bu gidişte bir şey yapamayacağız. Anemi belirtisi mutasyona uğradı. Bu arada virüsün aksine bunu düşürdüğümüz zaman bize puan verecek. Aynen 2 puan verdi görmüş olduğunuz gibi. Virüste puan sizin vermeniz lazım ama bakteride öyle bir şey yok. Bakteride size veriyorlar. Yani bakteriyle oynaması cidden kolay diyeyim. Oyuna alışmak için ilk bakteri oynarsanız daha güzel olur. Heh. Bir puan daha lazım abi. Bir puan daha verirsen artık gemileri dezenfekte edemeyecekler. Uçamayanlar binlerce kişiye bulaştı ama ülkeler arası da bulaşmamız lazım. Yani şu an sadece Amerika'da varız ve Amerika'ya da bulaşmamışız yani. Başka yerlerde var mıyız? Dur. Dünya... Aa, puan geldi, tamam. Artık gemilerinizi istediğiniz kadar dezenfekte edin. Biz her yere bulaşacağız. Direkt Meksika'ya yayıldık ha. <laughs> Şansa bak.
Şu an çok güzel ilerliyoruz. Bu dünyayı uçamayanlar yok edecek abi. Uçamayanlar artık kanatlanıp uzaya uçacaklar ve nefesleri bittiği için yok olacak. Meksika Aşk Festivali kutluyor falan diyor. <laughs> Uluslararası Öpüşme Günü mü? <laughs> O ne ya? Tövbe tövbe. Yani bu ne demek? Bize diyor ki kan yoluyla bulaş diyor. Her tarafa diyor. İnsanlar diyor kan kan diyor falan filan diyor. Bulaşırsın diyor. O yüzden kan yoluyla bulaşalım. Tabi bize puan gelmesi lazım. Aha. İlk virüsümüz Rusya'ya gitti bile. Hatta gemiyle gitti. Gördüm onu bak. Hala izlerini taşıyor oradan. Aha. Uçamayanlar daha fazla ülkeye bulaşıyor. Uçamayanlar artık gemi yoluyla uçacak. Biz bunu şöyle devam edelim. Aha. Küresel uyarı. Soğuk ülkeler daha da soruyor. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim soğuğa direnç almamız lazım ki hastalığımız ölmesin. O yüzden nerede o yetenekler ağacında şu soğuğa direnç alacağım. Sıcağa direnç de alalım. Oo, bayağı güzel. Veremden daha bulaşıcı ama insanlar öldürücü bir etkisi olmadığı için herhangi bir şey yapmıyor. Öyle üstümüzde bulunsa ne olacak falan diyor. Ama aslında biz herkesi yok edecek bir virüsüz. Şu an çok güzel, bayağı bir puan veriyor. Bu puandan yararlanıp hemen şu ısı direncini de alacağım. Zaten üstümüzde kalın bir kabuk vardı ama olsun. Bir katman daha olursa çok güzel olur. HIV'den daha bulaşıcı. Bayağı bir ülkeye bulaştık. Artık aslında bulaşma seviyemiz çok değil. Şu kan yolunu alsaydık güzel olurdu. Hatta şu an alabiliriz. Mutasyon veriyor mu? Mutasyon vermiyor. Çok güzel. Abicim bol bol öpüşün. Bol bol yiyin birbirinizi. Siz ne kadar çok yiyişirseniz biz o kadar çok bulaşırız. Şu an 300 bin kişiye bulaştık bile. Bakalım tüm dünyayı uçurabileceğiz mi? Amerika neredeyse hepsi bu virüs var. Daha doğrusu bakteri. Virüs değil bu. Aslında zor modda açsaydım daha güzel olurdu. Daha zor olurdu. Bayağı bir puan geldi şu an. Aslında biraz puanlarımızı saklamamız lazım. Çünkü öldürücü bir etki için bize bayağı bir puan lazım olacak. Aha, uykusuzluk verisi mutasyona uğradı. Şimdi değil abi. Daha değil. Şimdi bizi çözerlerse olmaz. Bak 2 puan daha geldi burada. Çok güzel.
Aslında zor modda olsaydı daha güzel olabilirdi. Daha eğlenceli olurdu, öyle diyeyim. Şimdi çünkü büyük ihtimal tüm dünyaya bulaşacağız ve hepsi ölecek. Oha, artı 9 geldi lan bir yerden. O nereden geldi? Şu an aslında bir bulaşma seviyesi daha alabiliriz şöyle. Çok güzel. Hatta şunu alırsak her yere bulaşırız abi. Şunu aldık ama bayağı bir puanımız gitti. Olsun, gelir herhalde bir yerden puanlar. Daha bulaşmadığımız ülkeler var mı? Şöyle hemen veriden bakalım. Grönland. Grönland dışında her yere bulaşmışız. Grönland'da da derken bulaştık bile. Çok güzel. Şu an biraz daha fazla kişiye bulaşmamız lazım. Kanada'da çok hızlı bulaşamıyoruz aslında. Ona bir şeyler yapsak güzel olur. Bu 29 puanmış ha. Olsun, şöyle alalım. Daha kolay bulaşmamız lazım Kanada üzerinden. Kanada dedim ya. Bakın gördünüz mü? Hemen birden hızı arttı. Yalnız şu an 42 puanımız var. Biraz daha puan lazım derken ooo. Çok güzel. Abi yavaş. O kadar puan ne yapacağım ben? Yavaş, sakin ol. Sakin ol, dur. Bir yerden çok fazla puan geldi, dur. Aslında dur. Yayılmayı biraz daha çoğaltalım. Bunlar mutasyon seviyesi veriyor değil mi? Tamam. Mutasyon versin. Sen veriyor mu mutasyon? Bu da veriyor. Tamam. Mutasyon arasında abi sıkıntı yok. Bizi çözmeye çalışsalar da bir şey olmaz. Şöyle ilerleyelim. Grönland'da ne kadarız? 330, 350. Uçamayanlar ölümcül olması için gelişmesi gerekiyor. Tamam, geliştireceğiz seni de. Şöyle bir soğuğa direnç alalım. Çünkü soğuk ülkeler daha soğuk olacakmış. Şu an Grönland'da da biraz şöyle bir gelişirsek bütün dünyayı vurmaya gideceğim. Kusma verisi mutasyon uğradı. Uğrasın abi. Yeni küçük hastalık yayılıyor. Ya daha yeni mi fark ediyorsunuz abi ya? Bakalım bu sefer kim çözmeye çalışacak. Ama şu an çözen falan yok. DNA puanı da yok. Hiçbir şey yok abi. O zaman artık şöyle dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı mı? Biz çok mu geç kaldık ya? Şuradan başlayalım abi. Ver abi, seni de ver. Ölümcüllük. Heh. Heh. Tamam. Şunu aldık mı? Zaten 31 puan. 2 puan daha lazım abi. 2 puan aldık mı maç bizde. Maç bizde ne ya? <laughs> Oyun bizde. Şu an yavaş yavaş öldürdüğümüz için bir şeyler oldu ama bize 2 puan lazım ya. Yok mu 2 puan? Lan havalimanını kapatsan ne olacak? Uçamayacaksın ki. Çünkü uçamayanlar virüsü bu abi. Yalnız şu an bizi çözüyorlar.
Bize bir puan daha lazım. Abi bizi çözüyorlar şu an. Lan puan yok mu? La bir puan yok mu? La bir puan la. La mutasyona uğra bir şey ol lan. Çözüyorlar bizi. La bir puan. Heh tamam. Şimdi sıçtınız oğlum, al. Hepiniz öleceğinizi. <laughs> Hepiniz öleceğiniz oğlum. Beni tedavi edemeyeceğiniz oğlum. Dur. Tedaviyle mücadele et. Tamam. Ama bize hiç puan gelmiyor. Yalnız şu an bayağı güzel öldürüyoruz. Hepiniz öleceğiniz. <laughs> Bakalım kim kazanacak? Dünya mı kazanacak? Biz mi kazanacağız? Onlar da çok hızlı gelişiyor. Bize puan gelmiyor. Derken puan gelmeye başladı yavaş yavaş. Çok güzel. Biz de bu yetenek ağacından 13 puanmış. Tamam. Biraz daha 13 olduğu zaman şunu şöyle güçlendirelim ki bizi çözemesinler. Yavaş çözsünler daha doğrusu. Artık dünyayı <laughs> öldürüyoruz. Kötü adam gülüşü de yapamıyorum ki. Yani o kadar gaddar bir insan değilim. Neyse, baya güzel. Şöyle yetenek ağacından bizi daha, daha zor tedavi edin. <laughs> Oo, bayağı azaldı lan. %10 böyle bir azaldı o mavi bar. Yalnız bizi tedavi edememeleri lazım. Şu an hala riskli bir durumdayız. Puanımız yükseldikçe şu yetenek ağacından şuna vereceğim. 29 olsun. Çok güzel. Abi bizi çözemesinler, yoksa çözdükleri zaman bitiyor yani, kaybediyorsunuz. Tedavi bittiği zaman. Ama zombi virüsünde falan biraz daha farklı. Evet, uçamayanlar virüsünün genleri değişti falan dedi, görmüş olduğunuz gibi. Abi bizi daha zor çözmeleri lazım ya. Yalnız bayağı bir kişi öldü. Artık tedavi de yavaşlayacaktır. Çok fazla insan kalmadı. Ve sanırsam oyunu kazandık. Çok güzel. Artık hiç kimse kalmamıştı. Orta Doğu, Türkiye. Türkiye'de yaşayan var mı ya? Türkiye'de artık yaşayan yoktu. Herkes ölüyordu. Dünya yok olmuştu. Var mı başka alacağımız bir şey? Sadece bak şunu aldık. Organ yetmezliği abi, organ yetmezliği ne bu kadar da yani ayıp be. Öyle ölmez roket adam. Şunları da al. Tamam. Hadi yaşayın lan. Son 300.000 kişi. <laughs> Ve oyunu kazandık. Yalnız bir an kaybedeceğim diye korktum he. Ama hala virüsün mantığını çözemedim. Bu bildiğimiz bakteri yani, bu uçamayanlar falan. Tamam, bu gemi olayı normal bakteri de olmuyor ama sadece bir gemi olayında da yani ne bileyim bana saçma geldi. Diğer bölüm zombi virüsünü yapabiliriz eğer isterseniz. Onu da bir kardeşimiz demişti yorumlar kısmında. Balonu patlatamaz. Sıkıntı yok, zaten kazandık. Heh, hadi seni patlatayım. Evet, uçamayanlar virüsü tüm dünyayı uçurmuştu.
Ve sadece 5 milyon insan kalmıştı. Yıl 2023. İnsanlık bitiyor. Ve artık tedavi çalışmaları durmuştu. İnsanlar organ yetmezliğinden gidiyordu. PUBG oynarken "Aa, kolum koptu" diyordu ve yere seriliyordu. Aslında gerçekten kolu kopmuştu çünkü aslında kol organ değil ama olsun. Kolu böyle parçalanıyordu, böyle kolları tutmuyordu, gözleri görmüyordu artık. Uçamayanlar insanlığı yok edecek. Uçamıyorlar artık insanlar. Uçaklara binemiyorlar. Uçağa nasıl binsin adam? Adam daha yürüyemiyor. Pilota yazık yani. Pilot göremiyor, böyle kör gözleriyle uçmaya çalışıyordu. Artık son 200 bin insan kalmıştı. Yaşam mücadelesi veriyorlardı. Bakalım bu sağlıklı insanlar nerede? Onu nereden bakıyoruz? Ukrayna, Amerika ve Filipinler lan. İyi helal lan valla. Diğer ülkeler yok olmuş. Siz üçünüz hala yaşayacağız diye uğraşıyorsunuz. Helal olsun. Evet. Kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, artık pistte de artık şöyle bir win yazısı çıksa. Evet. Son 500 kişi ve son. Tamam, son. Kimse kalmadı. Tamam. Zafer! Kazandık falan filan. Uçamayanlar herkesi yok etti. Diğer bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.